Ben biliyorum Burak.
Gel buna oynuyoruz. Vazcaydı bu.
Kaçtı kaçtı.
Salak saçma sapan silah çıkıyor ya.
Ve bıraktım. Gel gel. SKS falan bıraktım. Ben var.
Var var bende. Gene geç kalmayalım oynamaya. Hatta geç kaldık bile de.
Sağdan oynuyorum.
AK var.
Adam açılmış açılmışlar. Yedi bir tane önlerinde.
Gösterme gösterme. Bu sonra atlayacağım onları.
Göstermeyin gözünü.
Sağına mı açılmış soluna mı?
Bir sağ açılmış, diğeri de nerede bilmiyorum. Tamam. Şuradaydı kanka.
Tamam.
Bir çatı.
Hiç göstermiyor.
Ben gördüm.
Nerede? Markında mı hala? Helal lan.
İyi, holoyla baydım. Holoyla baydım ha. Bu arada çatıdakini.
Oynadım. Nere nak? Çatım nak.
Çatı çatına. Diğeri aşağıdaydı. Holoyla baydım valla.
Burada. Arkaya kaçtı. Burada kanka. Kayanın arkasında.
Bu taraftan.
Ha, burada burada evet. Bir daha baksana kanka. Yat aşağı.
24 holo show yaptım bunu.
Adam adam.
Çıkmıyor herhalde ya.
4 lazım mı?
Lazım. Ben de dürbün yok olur.
Afiyet. Dikey lazım mı?
Yok yok, bana bir otopomp lazım. Bir KNT susturucu lazım.
KNT susturucu verebilirim. Arkamızdan ses var.
Mermi yedim.
Oynayalım onlara.
Nerede? Nereden sıktı göremedim ben kanka.
Buralardan falan geldi sanki. Kum fırtınasından oynayalım.
Kanka beril var bende.
Tamam.
Bilemiyorum.
Geldi adam. Çektim bunu direkt. Ben de Beril'e geçtim.
Yeri nerede?
Bilmiyorum. Kanka bu çocukta bir şeyler var bakmak istiyorsan. Hadi gidelim şu tarafa doğru. Aa, yukarıdan atıyor bana.
Bir.
Ben mi attı emin değilim. Bakıyorum ben elemana.
Bu yakın bu.
Yakın lan.
Yakın.
İnmiş aşağı. Nerede? Nerede abi?
İşaretinde kurt yerde.
Nerede mi? Ha gördüm.
Yerde yerde.
Bizim vurduğumuz elemanın arkadaşıydı galiba. Direkt öldü.
Hı hı.
Vest var kanka, al onu. Boost lazım mı?
Lazım ya işte bakalım.
Kaç tane var sende?
Kesici gibi. Araç geldi bak.
Kanka motor geliyor, motor.
Çabuk ol çabuk. Kanka bayağı vurdum. Helal lan. Orayı vurdun değil mi?
Aha, arabayı vurdum.
Tamam arkadaşı gelecek, bitirmeyelim. Gelmiş hatta, gelmiş, gördüm gördüm.
Yedi benden.
Sen sipere geçsene. Helal be.
Yaptı.
Oynadın burayı ya. Helal sana be oğlan.
İlk atışta düşmesi lazımdı. Kafaya sıktım ama düşmedi.
Aynen.
Anlamadım ben.
Tamir kiti varmış. Aldım amcaoğlu. Hatta bir şey diyeyim mi?
Araç geliyor Burak, araç geliyor. Araç geliyor bak şurada.
Nereden?
Bak bak bak.
Okey okey okey. Sıkma lan be. Ananı avradını. Ne yaptın oğlum?
Oğlum araçtaki adamı vurdum bu arada. Oğlum nasıl vurdum lan ben Burak'ı ya?
Ne yaptın oğlum sen? Ne yapıyorsun ya?
Yani onlara başka biri geldi.
Nak kanka orası. 400 metre. 6x ya da 8x'in varsa 400 ayarla. Koş amcaoğlu. Koş koş koş.
Bundan kit alayım ben.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Saklan saklan, yolun ortasında durma la. Yat oğlum aşağı.
Oo.
Arabamız geldi kanka, gel.
Bundan kit alayım kanka, bak kitim. Geçti ya.
Lastiğini alayım da.
Gidelim. Eski bırak. Araca binip gitmemiz lazım.
Nereden sıkıyor lan, görmedim.
Arka arka araca gidip arka arka. Tam ters.
Gördüm gördüm. Oğlum arabadan vuruyor lan bu herif.
Herif arabadan vurdu biliyor musun? Tam bir etrafa bakalım. Aa önümüz önümüz. Koştum amcaoğlu.
Nerede? Gördüm adamı ben Burak.
Evin içi. Çat, ben de gördüm.
Burada o.
Arabayı alsana, arabayı alsana.
Ya.
Arabayı alıp gelsene kanka. Helal, eline sağlık. Soldan araba sesi aldım. Sen de duydun mu?
Duydum. Aracı almam lazım belki.
Buraya oynayabilir. Evet. Yapma lan.
İyi Burak. Gel gel safety. Aracın oradayım. Adamlar çok uzaktan vurdu beni ya. Nasıl vurdu?
Koşuyorum koşuyorum.
O soldan vurdular beni. Haberin olsun. Şu taraftan vurdular.
Arabaya koyacaktım da seni arabaya niye geldi?
Geldi. Arkadaş uzaktan sıkıyor ya.
Alacağım seni.
Bak kaldım.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Arabaya bin.
Oğlum oraya ne ara adam geldi lan?
Vallahi bilmiyorum.
Ah be Özgür ya. Nak olmasan be kankam.
Direkt vurdular ya, can yaptı.
Ah be oğlum be.
Gördün öldü.
Aa bunlar arkalandı. Dutchman koş.
Taş da geldi onlara.
Aynen. Onlar oraya fokusken oraya vurmam lazım.
Bak baygın baygın sanda baygın. Sanda sanda. Öldü.
Onu da vurdular.
Öldü o takım. P90 var.
Birinde P90 var aynen.
Smoke var. Smoke var solunda. Bak sağında.
Gördüm gördüm.
Ortada. Adam var ortada.
Bunlar oynayacak bana. Vurmam lazım.
Kaldı gitti sağında. Geliyor. Tam basıyor yere yattı. Tamam. Tamam. Öldü.
Ananı avradın. Herifte AVM var. Hayır Allah. Ay! Ah! Allah.
Abi şu silah 8x'e çok kötü ya.
DMR'lar
6x harika da 8x oynanmıyor.
6x. Ne oynamıyorum ben mini falan 8x'le. Ayarlayamıyorum şeyini.
Mini oynarım da bu oynanmıyor. Abi bu arabada bug mı var ne var anlamadım. Gitmiyor bu araba ya. Herifte AVM var aga. Abi bir saniye var. Alan oynamamız gerekiyor. Bombam var mı? Var bir tane. Burası safe'te miyim? Safe'teyim. Arabayı kaybetmem iyi olmadı benim. 3x'im nerede lan?
Aynen.
3x'im düşmüş oğlum benim. Kanka şunlara sızmam lazım benim ya. Ama set 3 bunlar.
Aynen öyle.
Ne yapacağız?
Biraz çatışsınlar, set 3'leri yer alsın.
Aynen. Son kez yeleği onaralım. Hı. Daha kalsalar şurada. Aslında vurabilirsem ikisini vurabilirim ya. Karşı bakıyor.
Sol sana gelebilir ha. Hadi sıkma, alana gir de.
Samanlığın dibine gideyim ya.
Şu önünde geliyor, solun geliyor ya. Sağ gördü.
Göt ya. Nereden gördün oğlum ya? Neyse iyi maçtı.
Herkes herkes drop almış oğlum, baksana.
Neyse sağlık olsun. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoya beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The revolution will be live.